Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine rastgele ilmek atıp başladığım bir ters bir düz tek lastikle başladığım bir modelin üzerine bir lastiğin üzerine model koyacağız arkadaşlar. Bu benim en çok sevdiğim ve en çok yaptığım bir model. Bu model 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Şu anda 3 ters 3 düz örüyorum arkadaşlar. Bir ters bir düz yaptığımız lastiğin üzerine 3 ters 3 düz örüyorum. Bu modelimizin ön yüzü şu anda. 3 adet ters yaptım, 3 adet düz örüyorum. Bu sıra bu şekilde başa kadar gidecek arkadaşlar. 3 ters 3 düz. Yani ters olan ilmekler önden alınıyor ipliği. Düz olan ilmekler arkadan alınıyor. İpliği arkaya atıyoruz arkadaşlar. 3 ters 3 düz şeklinde devam ediyoruz başa kadar. Şimdi modelimizin arkasını da ördüm. Tekrar önüne geçtik arkadaşlar. Tekrar önündeyiz. 3 tane ters ördüm. 3 tane düz örüyorum. 3 ters 3 düz. 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Bundan yelek, hırka, şal, çocuk örgüleri, atkılar yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor bu model arkadaşlar. 3 ters 3 düz şeklinde 3 sıra örmüş oldum arkadaşlar. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. 3 adet düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane başına doluyorum. 3 tane tersi hepsini birlikte alıyorum. Bu arka yüz arkadaşlar. Modelimizi arkadan kuruyoruz. İpimizi tekrar şişin başına doluyorum. Yani 2 tane ilmek atmış oluyorum. 2, 3 tane düzü örüyoruz. Terse geldiğimizde 3 tane ters olan yere geldiğimizde bir tane şişin başına doluyoruz. 3 ilmeği birlikte alıyoruz. 3 ilmekten bir tane çıkartıyoruz. Şişimizin başına bir tane daha doluyoruz. Yani 3 ilmeği toplamış hem başında hem sonunda birer ilmek atmış oluyoruz. Başına doluyoruz. Tekrar şişin başına doluyorum. Üçünü bir alıyorum arkadaşlar.
Üçünü bir aldıktan sonra şişe tekrar bir daha başına doluyorum. O 3 ilmek devam etmesi gerekiyor. Düzleri aynı şekilde görüldüğü gibi örüyoruz. Bu modelimizin arka yüzü. Modelimizi arka yüzden koyuyoruz. Başına doluyoruz. 3 ilmeği birlikte alıyoruz arkadaşlar. Tekrar başına doluyoruz. 3 adet düzü örüyoruz. O düzler diğer tarafa döndüğümüzde ters oluyor tabii ki. Modelimizin arası onlar arkadaşlar. Başına doluyoruz. Üçünü birden alıyoruz. Tekrar şişimizin başına doluyoruz. Düz örgü örüyoruz. 3 adet düzümüzü örüyoruz. Arka yüzde bu modeli koyuyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Ön yüzünde ilmekleri görüldüğü gibi öreceğiz arkadaşlar. 3 düz 3 ters devam edecek. Ben burada biraz ilerlettim şu anda. Ön yüzümüzde o 3 düz 3 ters ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Şimdi tekrar model koymaya tekrar ilerlettim, hızlı ilerlettim arkadaşlar. Şişimizin başına doluyoruz. Üçünü toparlıyoruz. Tekrar başına doluyoruz. Aradaki 3 tane düzü kaybetmiyoruz. Şişimizin başına doluyoruz. Üçünü birlikte alıyoruz. Tekrar şişimizin başına doluyoruz. Aralarda ilmek atmış, delik yapmış oluyoruz arkadaşlar. O 3 tane düz modelimizin arasında devam edecek. Başına doluyoruz. Üçünü birlikte alıyoruz arkadaşlar. Tekrar başına doluyoruz. Bu modeli yaptıktan sonra da ön yüzünden 2 defa gidiyorum arkadaşlar. Modeli yapıyorum. Ön yüzünden geliyorum, arkadan geliyorum, önden bir daha geliyorum. Tekrar arkaya geçtiğimizde 2 defa önden gitmiş oluyoruz. Arkaya geçtiğimizde tekrar modeli kuruyoruz. 3 tane düz yapıyorum, başına doluyorum ve üçünü birlikte topluyorum arkadaşlar. Bu ipim de geçişli, çok güzel duruyor. Bakın önden bu şekilde görünüyor. Biraz daha ilerlettim ve ipimin açık tarafı geldi. Daha çok belli olmaya başladı arkadaşlar. Hep en baştaki ilmeği örmeden alıyoruz arkadaşlar. 3 tane düz örüyorum. Tekrar model koyuyoruz. 2 defa ön yüzünden gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Modeli koyuyoruz. Ön yüzünden düzü düz, tersi ters ilmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. Tersini de aynı şekilde 3 düz 3 ters devam ediyoruz. Ön yüzünden tekrar bir daha 3 düz 3 ters devam ediyoruz. İkinci defa arkaya geldiğimizde model koyuyoruz arkadaşlar.
Çok uzun olmasın diye o araları çekmedim. Dediğim gibi bu yelek, hırka, şallarda, çocuk örgülerinde, atkılarda kullanabilirsiniz. Bu benim en çok yaptığım model ve en çok hoşuma giden model arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler arkadaşlar.